Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat, Kardos Macera Peşinde'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Daha farklı oynuyoruz. Aa, face, facecam yüzünden haritayı göremiyorsunuz ama harita koydum. Hani e, mod yükledim yani. sekizinde canlı yayın yapmıştık. E, sekiz, dokuz, on kişi mi neydik galiba? Canlı yayına gelen, hani kanaldan geldiyseniz canlı yayına gelen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. Şimdi canlı yayında çok güzel bir yer bulmuştum. Aa, orayı bulmayacağım tabii ki de. Bu arada e, çok büyük bir eşeklik yapmışım geçen bölümde. O lavlı yerde. Yani en başta elmas kaçırmışım bir tane. Yorumlarda gördüm. Cidden elmas var. Cidden bayağı gör, bildiğiniz elmas var orada. Bugün o elması aramaya gideceğiz. Ama eşyamız yok, ne sikime gidiyoruz biz. Hey gidi hey. Yuh, hala devam ediyor. otuz iki tane altınımız var. on yedi tane demirimiz. altmış dört. Vay anam babam, vay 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 vay. Bu arada arkadaşlar Hunger Games serisine başlamayı planlıyorum. Çok güzel bir server bulduk. Canlı yayında bir arkadaşımız attı. O arkadaşa çok teşekkür ederim eğer kanaldaysa. Ee, çok güzel bir server attı. Orada Hunger Games var, mini games'ler falan var. Artık orada bir Hunger Games falan çekelim. Şimdi yapmak istediğim şey, bizim zırhımız var mıymış? Aa, benim zırhım varmış. <laughs> Gülerim. Dur o zaman seni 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 seçtim Pikachu. Gel bakayım Pikachu. Hey yavrum, hey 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 yavrum, hey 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 hey. Karpuz çıkacağım mı artık ama? Neyse, e, canlı yayında bir e, Agari'yi oynadık. Agar-ko oynadık. Ar Agarko. Minecraft falan oynadık. Benim internetim gitmeseydi daha iyiydi. İnternetim gittiğinden dolayı videoya devam edemedim. Çok üzünlüyüm, evet. Göstermiyor gibi olsam da çok üzünlüyüm arkadaşlar. Hem de akıl almaz. No, no, olamaz. Niye bana böyle yapıyorsunuz? Sen niye bana bir puan verdin? Bir dahaki bölüme isterseniz facecam'i kaldırabilirim. Eğer facecam, e, zaten yoksa burada şey olduğunu anlamışsınızdır. Geçen videoda facecam koymayı unutmuşum. Sebebi şu. E, ayarlarda kalmış. Ben tamam deyip hani kabul etmemişim facecam'in açık olduğunu. O yüzden biraz sıkıntı yaşadık.
Yalnız ee, bu minimap'in de çok güzel bir yanı var. Nerede yaratık olduğunu gösteriyor. Öyle bir şey olduğu için çok güzel. Diğer e, minimap'leri indirmeyi planladım. Ya indirdim bir tanesini. Dos şey boş klasör olarak geldi, hani dosya değil de bayağı bildiğiniz beyaz bir şey olarak geldi. Şeffaf kağıt diyelim biz ona da. Şu an tam adı ağzıma aklıma gelmedi. Şu ileride lav var. Acaba burada bir yerde miydi ki? O geçen gittiğimiz yer. Gideyim de orayı bulayım bari. Eğer olay, orayı, olay, orayı bulursak iyi. Elmas var çünkü orada. Şöyle etrafa biraz dikkatlice bakarak geçiyorum. Bulursak kaçırmayak diye. Sen nesin yavrum ya? Allah Allah. Yok ya. Ne ara gelmişiz buralara? Hay, uykum var ya. Bak burada gösteriyor. Lav olduğunu gösteriyor ama lav yok ki. I love you, I love you, I love you. Aha. Demir. <laughs> Oğlum şu an çok ezikmiş gibi oynuyorum da. Vallahi. Anam gözlerim kaynak almış. Abo. Yapacak bir şey yok. Canlı şey canlı yayın diyorum. Video boyunca ağlamayı planlıyorum. Gençler siz siz olun, çalışmayın. Okuyun. Yazın da çalışmayın amına koyayım. Evde yatın. Eğer okursanız elinize meslek geçer. Sonra ağlamazsınız. Çok üzüldüm. Ağlayasım var. Ve WhatsApp'tan bildiri şey geldi, mesaj geldi. Ona da bakmam lazım. Oh piştim, yemin ediyorum piştim. Çok sıcak evin içi. otuz dereceydi en son. Ya üf, ama olmaz ki ya. Videodayım bacım, olmaz. Kusura bakma. Ne oluyor lan? F P S yerin dibine girdi. What the fuck? Bu ne yo? Hey yavrum, hey bici bici bici, hey yavrum, hey bici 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 bici. Aha aha aha. Aha aha aha. Aha aha aha. yedi yedi yirmi sekiz, şunu koy, şunu koy, al şunu. Bir altmış dörtlük bir tane de şuraya. Şunu al şuraya, şunu kıralım. Çıkalım bakalım burada neler varmış. Neler varmış, neler yokmuş. altı dakika falan oldu. Yok beş dakika. beş otuz beş saniye falan olması lazım. Şu an tam ekranda oynuyorum bu arada oyunu.
Ee, ben buralara gelmişim de niye buraları kazmamış? Aa, sen gravel mısın birader? Dur. Dur dur dur. Burası da değişik. Oo, yeni yer keşfettik beyler, dağılın. Şu an haritadan gördüğüm kadarıyla epey karışık bir yere gidiyoruz. Hakkınızı helal edin. Bu sefer kaybola kaybolmayız lan gerçi. Evi boşuna mı indirdim ama modu? Evi işaretledim şu an minimap'te. İşaretli yani. Ne oldu lan, pek kastı. Hey gidi hey hey yavrum hey birader. Bir dahaki bölüme balık tutmayı planlıyorum. Biraz emeklilik yaşayalım diyeceğim. Ya oğlum sizin de dibinize yallığa girmek cinnet ya. Bak birader. Bak ortak kararlaşalım. Bak bak. Bak sen bana sarma, ben sana sarmayayım. Nasıl fikir? Bak. Bak geliyorum. Amına koydum çocuğu. Gelme demedim ben sana. İşte ölürsün öyle. Ha? Hey yavrum ya. Vallahi. Şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gelsene. Gelsene lan. Gelsene oğlum. Gel lan buraya. Ölmüyor da piçler. Anam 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 anam. La bebeğin ağzına ağzına gidiyorum. Hunger Games serisinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıya e, yazarsınız. Ona göre Hunger Games'te çekeyim. Bu arada kılıcımız kırıldı. Hala la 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 la. Sen öyleydin iyiydi. Sen öyleydin iyiydi. Beş kuruş vereydi iyiydi. Ben buraya gelmiş miyim? Yo, lav var burada. Haydi bakalım haydi. Bura nere lan? Oğlum. Nazilerin sığınağını bulduk. O değil de. Yemin ediyorum ben böyle bir yer hayatımda görmedim lan. Şu haritada mor bir yer var. Mor bir şey var. O ne? Şu an o mor şeyin üstüne doğru gidiyorum. Bodozlama. E burada gösteriyor. E buradan gidiş yok. Ya ne garip bir yere geldim ben ya. Yok yok. Yok yok. Demir var orada. Ben demir almamdan olmaz. Aha be, demir. Demer, demer, demer. Ben bilirim demer nerede.
Arkadaşlar bir daha canlı yayın yarın belki gene sekiz sekiz buçuk tarzında bir saatte olabilir. Hiçbir fikrim yok arkadaşım, dur. Allah'ın aşkına dur. Bir dakika şuna bir mesajı atayım da ben dur. Kopyala. Yapıştır. Yapıştır. Hey yavrum hey benim bicim hey bici bici hey bici bici. Lan yoksa portal burada olmasın, end portalı. Aha. Aha. Ne oluyor? Aşağı kata iniş varmış. Ben ya sevgilime bir burada adam chest yapacağım. Ama yok ki. Ya oğlum ananı avradını sikerim orospu çocuğu, korktum ha. Hiç korkmamış gibi göstersem de kalbim şu an bangır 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 bangır. Of. Mikrofonun ağzına açmış şey olabilir. Foş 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 foş. Bu arada dışarı çıkmak istesek çıkamayacağız amına koyayım var ya. Çünkü üstünde hiç taş yok. Safi demir var. Arkadaş şu kameradan belli oluyorsa terledim var ya of. Ulan Eskişehir vallahi bu kadar sıcak olacak diyeceklerdi, inanmazdım ben şahsen. Gözümle görmeden, hatta terlemeden de. Aman be oğlum vallahi sizde ya. Ay uyku var ya. Lan ölmedin mi sen? Amına kodum kedisi. Aha kılıçta bak oldu gençler, dağılın. Kılıç kırılmıyor. Şimdi kırılırım şak diye. Aa, kırıldı amına kodum şeyi. Çok güzel, tahtamız yok. Hemen O'ya basıyoruz. <laughs> Fazla bir şey değil. altmış dört tane değil lan, dört tane. Psikopat. Heh bak. Ya ne kadar sağlıklı bir şey ya bu. Ne kadar şey ya. Seni de alayım da sonra götümüze girmesin şemsiye. Ya ben bu hocam ben buradan nasıl çıkacağım? Oğlum bir canlı belirtisi yok. Onu ne yapacağız? Ne yapıyorsunuz lan burada? Grup mu yapıyorsunuz pezevenkler? Oh anam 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 grup yapıyormuş, grup yapıyormuş. Lan ben seni vuruyor mu lan? Ben seni vuruyor mu piç? Tamam. Grup arkadaşını vurmuş olabilir. Anam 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 anam. Allah'a grup yapıyorlar orada. Kaç. Ben gruplara pek üleşmem. Ben tek yani tek. Tamam lan biz de gruba geliriz. Siz kimsiniz oğlum? Biz grupçuyuz zaten. Biz her akşam grup... Ya olaya bak, ne biçim bir olaya döndü ya. Lan ne yapıyorsun? Kerem hadi seni. Gel bakayım buraya. Oo, wow wow wow. Şeymistan çek yayı. Fırlat beni. Şeymistan, Şeymistan yapma bunu bana Şeymistan. E başka Şeymistan kalmadı o zaman.
Aptal çocuk. Lan ne yapıyorsun Şeybistan? Saldırsana. Vay. Ne yapıyorsun lan? Çona. Anam ısırma. Ulan şerefsize bak. Isırmadın dedik. Tepemize çıktı piçe bak. Piçe bak, gemiyi ne hale getirdi. O siktir, o siktir, o ne, o ne, o ne. Canavarların basesine denk geldik amına. Bak bu katta iki tane var galiba. Ha, canavar spawnını gösteriyor. Da spawner nerede? Vay benim götümü sikeyim. Pek de uzaktaymış. La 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 la. Zıplıyorum lan, gavata bak şey gibi. Half-Life'daki Half-Life'daki küçük siktirik böcekler var ya. Onlar gibi pezevenk saldırıyor. Kırıl artık, kırıl artık yavrum, kırıl artık ya. Zihniyetini siktiğime bak. Korktum. Lan ne çok burada spawner var. Bu sefer kayboldum. Hakikaten kayboldum. Bu arada kaç dakika oldu? otuz beş geçe başlamıştık. kırk üç geçiyor. elli geçerse otuz geçe başladık ha. otuz geçe başladık. kırk üç geçiyor. on üç dakika. Mı? yirmi üç dakika mı? otuz, kırk üç. on üç dakika. on üç dakika be oğlum. Matematik kötü olabilir ama yani o kadar da değil. Yavrum ver bir alt dudak. Bari şunları kıralım ya. Gelecekte köy kurarız. Yardımcısı olur. Yardımcısı! Ah! Amına koydum Türkçenin burada. Siktim attım. Var mı lan benden iyi Türkçe konuşan? Selamun aleyküm kardeş. Diğerleri sağ... Yavşak! Art. Art. Asiki. Ekmek yerim ekmek. Ekmek iyi ekmek. Kömür de var. İyi. Of. Yalnız harbi diyorum ben piştim burada ya. Camı açacağım gecenin bir vakti, ışık açık. Böcekler girecek içeri, sonra uyuyamayacağım ben. Böcek hiç sevmem. Tiksinirim. Öldürmesine geldi mi öldürürüm ama tiksinirim. Sevmem böcekleri. Böcek! Aptal çocuk. Aptal çocuk. Haydi gidelim haydi. Sen kömür müsün lapis misin? Kömürmüş lan. Ya lapis sandım seni ya. Vay anam babam sen nerelere geldik.
Ee, değneğin iki ucu boklu uç muydu? Neydi lan onun ismi? Bir atasözü vardır, bilir misin? Boklu çuvala e, eşek dank etmezmiş. Ne sikim sonuçta atasözü. Enderman, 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 Enderman. Abi, Enderman abi sana bakmıyorum ki. Ya bak. Ya bak birader. Sonra Enderman abi şöyle oldu ya bak anlatayım. Ah, lan! Vurma lan. Sıfatını sikerim ha. Su! Öleceğim. Ölme lan. Ah. Oh, Hayır, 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 hayır. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. İmkansız, ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Cem, Cem, ölmeyeceğim. Benim değil mi? Ölmeyeceğim. Nasıl siktir, ne oluyor lan? Ölmeyeceğim Cem, ölmeyeceğim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya oyunda stres yaptım, terledim. Burada stres yaptım, terledim. Götüm başım terledi yalnız. Oh böyle havayı sik. <laughs> Tövbe tövbe. Ya bu kadar da kavurucu sıcak olmaz ki. Antalya kaç derece lan aslında? Aslında bizim şehir böyleyse ben Antalya'yı düşünmek istemiyorum. Bu arada Antalya'ya gideceğim, o yüzden diyorum ya. Sıcak olsa da bari eğlensek amına koyayım. Biz gideriz yağmur yağar. Siktiğimin yerinde. Hep benim şeyim. İşte işte her işte işte şu şu ya şu ya şu kulu kakaş. elli beş tarzı bitirsek veya şimdi bitirsem mi bunu ya? Eve çıkayım ben de. Hadi eve, hadi eve, hadi eve, hadi eve. Acaba eve şak diye ışınlanamıyoruz mu ki? Nerede öyle şey amına. Amına sokarım ya. Hayvan gibi şey... Anam o ne lan? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ay gibi gidiyorsunuz. Biri geliyor ağzıma giriyor. Biri gel... Ay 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 ay. Böyle şeyi sikeyim. Ölmek istemiyorum. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu arada bir mod daha yükledim arkadaşlar. Ee, etrafta şeyler var. Hayvanlar falan var. Ah siktir, kulaklığı açmayı unutmuşum. Kafamı sikeyim, kafamı sikeyim. Ey gidey. Ulan var ya, videonun başından beri gelmediyse sıçtım ya.
O zaman bugünkü videoyu unutmak zorunda kalır millet. Hayır, olamaz. Olamaz. Aha, karpuz. Yavrum benim het be. Baban kafasını sikeyim. Aha, eğrimiz olmuş. O değil de. Hakikaten çok güzel oldu bu. Demir, ip, ip, kızıltaş, lapis dört, andezit, çakıl taşı, kırık taş, bu, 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 bu. Ee, şşş, siktir lan. Bu Ender incisi. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Tekrardan diziyoruz altın cevheri. Evet arkadaşlar, ee, bu videodan bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.